Sayın Divan, Sayın Oda Başkanım, Sayın TÜRMOB Genel Sekreterim ve derneğimizin Onur Kurulu Başkanı, İstanbul Odamızın çok değerli yöneticileri, odamızın çok değerli kurul üyeleri, çok değerli genel merkez yöneticilerim, şube başkanlarım, çok değerli eğitmenlerim, çok değerli ilçe temsilcilerim, değerli mali müşavir arkadaşlarım, dostlarım, Maltepe'li derneğimizin üyeleri, sayın basın, ben de sizleri Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimizin kurulları adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. sekiz Eylül'de başlayan şube seçimlerimizin sonuncusuna geldik. yirmi yedi şubemiz, yirmi yedinci şubemiz. Tabii genel kurullarımıza başladığımızda sekiz Eylül'de acı bir haberle yollara düştük. Denetleme Kurulu Başkanımız, değerli abimiz, değerli büyüğümüz, yol arkadaşımız, yol arkadaşlığının ne demek olduğunu öğrendiğimiz kişi, kimi zaman ani çıkışlarıyla, kimi zaman yumuşamasıyla hiçbir zaman aklımızdan çıkmayacak değerli büyüğüm Kemal Güner'i kaybetmenin büyük acısıyla genel kurul sürecine başladık. Gittiğim bütün şubelerimde kendisini andım. Şimdi de kendi evinde, ailesinin huzurunda, sizlerin huzurunda bir kez de burada rahmetle anıyorum kendisini. Kıymetli ailesine ve siz değerli dostlarıma sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum, mekanı cennet olsun diliyorum. Tabii duygusal bir genel kurul değerli arkadaşlarım. yirmi yedi şubede genel kurulu yapmak bir yana, bugün aslında Maltepe'de genel kurulu yapmak, burada mesleği konuşmak, mesleğin sorunlarını konuşmak hakikaten çok zor. Hatta söz alırken de düşündüm, dedim ki ya yirmi altı şubemizde pandemi sürecini konuştuk, mesleğimizin sorunlarını konuştuk. Acaba burada da konuşmak doğru olabilir mi diye düşündüm. Ama kendim daha sonradan mesleğin sorunlarını konuşmaktan vazgeçtim.
Bugün konuşmayalım başkanım.
Konuşmayalım başkanım.
Ne olur.
Yeterli derecede zaten yirmi altı şubemizde mesajlarımızı verdiğimizi de düşünüyorum. Hakikaten e, duygusal bir ortam. Şuram düğümlendi şu anda, konuşamıyorum da. Çünkü çok sevdiğim, değer verdiğim bir abimdi, bir büyüğümdü.
Ben şubemizin kuruluşundan bugüne kadar görev yapmış olan bütün şube başkanlarıma, yönetici arkadaşlarıma sizlerin huzurunda emekleri için teşekkür ediyorum. Bugün görevini tamamlayacak olan genç başkanım nezdinde bütün emek veren yönetici arkadaşlarımı kutluyorum. Yeni göreve seçilecek olan arkadaşlarıma da şimdiden başarılar diliyorum. Ama Nusret Sümer'e teşekkür etmek istiyorum. yirmi yedi genel kurulumuzun tamamında bizlerle beraberdi. Büyük bir emek verdi. Derneğimizin tanıtımını yaptı. Şubelerimizin tanıtımını yaptı. Nusret Sümer'e çok teşekkür ediyorum. Mert Korur'a, Korurlar Sigorta'ya da çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi genel kurulumuza katıldı. Ben genel kurulumuzun ülkemize ve mesleğimize faydalı olmasını diliyor. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Yücel Akdemir konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyoruz.